Benim hayatta Allah'tan başka kapısına gittiğim ve e, her anlamda başka gücümü topladığım başka hiçbir şey yok hayatta. Yani ben hiçbir insana, hiçbir e, makama, hiçbir madden olan hiçbir şeye danışan biri olmadım hayatım boyunca. Yani bir, şu kitabı oku bak çok iyi gelir ya da bence kesinlikle annenle konuş ya da şu falcıya git bak gibi bir durumum hiçbir zaman olmadı. Ben her zaman bütün e, içimdeki her şeyi hep bağlantı kurarak Allah'a bırakan biriyim. O kadar güzel ve kişiye özel bir şey ki inanç benim e, nazarımda. Benim nerede olursam olayım tutunduğum tek yer orası. Kurtuluşum, özgürlüğüm, nefes almam, yaşamımın anlamı, geleceğim, geçmişim, iyikilerim, pişmanlığım hiç yok mesela o yüzden. Çünkü ne gelirse ondan olduğunu ve her şeyin hayırlısı olduğunu biliyorum. Olan her şeyin olması gerektiği zaman olduğunu biliyorum. Hayatımda hiçbir şeye geç kaldım, erken gittim durumunu hissetmiyorum. Çok teslim olmuş bir hissiyat var ama daha tabii ki çok da bu anlamda elbette yolum olur. Şu an hissettiğim Aslıhan olarak bu yani.